Merhabalar, 60 Günde 60 YouTube videosu projemizin yeni bir videosuna daha beraberiz. Ben MUN Turkey İçerik Üretim takımından Ece Bilir. Bugün konumuz MUN, yani Model Birleşmiş Milletler Konferansı nasıl düzenlenir? Ve konuğumuz da Kiyan Rezazadeh. Hoş geldin Kiyan, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl olsun? Bize biraz kendinden bahseder misin?
Olur. Adım Kiyan Rezazadeh. 17 yaşındayım ve Ankara'da Pakistan Elçiliği'nin okulunda okuyorum. MUN'a 9. sınıfta başlamıştım. İşte CV'me yazmak için. Bir de konuşmamı geliştirmek için başlamıştım. Ondan sonra ilk konferansımdan sonra kişisel olarak ne kadar geliştiğimi ve MUN'lerin ne kadar eğlenceli olduğunu fark ettim ve ondan sonra konferanslara katıldım. İşte şu ana kadar 16 konferansa katıldım ve işte bir sene sonra kendi konferansımı düzenlemiştim ve o şekilde DSG olmuştum.
Çok güzel. Ben şimdi şöyle düşünüyorum. İnsanların MUN düzenlemekle ilgili merak ettiği çok fazla soru var. Biz de bazı sıkça sorulan soruları derledik ve şimdi sen de bunları cevaplayacağız. Hazırsan başlayalım.
Tamam.
Şimdi sana şey sormak istiyorum. MUN konferanslarını kimler düzenleyebilir?
MUN konferansını genel olarak ortaokullar, liseler ve üniversiteler düzenler. İşte ve o konferansların organizing team'i genel olarak düzenleyen okullardan gelir. İşte bazı büyük organizasyonlar da MUN düzenleyebilir ama onlar genel olarak nadir olur. Çünkü Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izin almaları lazım ve çoğu organizasyonlar için zordur. Ama okullar Milli Eğitim Bakanlığı altında olduğu için daha kolaydır. Ondan sonra MUN düzenleyen takım işte genel olarak okulda ya da organizasyonun kulüp başkanları olur. O tarz pozisyonlarda olan kişiler. İşte onlar Executive Board'a ve Organizing Team'e katılır. Bu kişiler genel olarak çok deneyimli insanlardır ve o konferansların başarılı olmasını sağlar.
Evet, kesinlikle doğru. Ve şey demek istiyorum. Bir de ben çok fazla şey görmüştüm. Bağımsız bir grup tarafından düzenlenen MUN'ler. Şimdi bunlar MEB onayı alması kesinlikle çok önemli, tıpkı senin de dediğin gibi. Ama hani daha önceden MUN düzenlemiş insanlar bazen bir araya gelip işte birlikte MUN'ler düzenleyebiliyorlar. Bir de bu vardı. Sen hiç onlara tanık oldun mu?
Gerçek konferans olarak hiç öyle bir şey görmedim. Kesinlikle vardır. Yani MEB'e bağlı, yani okula bağlı olmayan ve konferans düzenleyenler. Ama onlar genel olarak online'da gördüm. Yani daha doğrusu onlar genel olarak sadece online oluyordu. Çünkü oradan MEB'den izin almana gerek olmuyor genellikle.
Anlıyorum. Evet, haklısın. Peki sence MUN konferansı düzenlerken seçilen lokasyon önemli midir? Ve ufak bir şey daha. Sen hiç lokasyona bakarak bir MUN seçtin mi?
Ben genel olarak lokasyona bakmam çünkü MUN kalitesine bakarım. Ama yani lokasyon her şekilde önemlidir. İşte ulaşılması kolay bir yer olması lazım. İşte insanlar rahatla gidip gelebilsin. İşte şehir içi daha uygundur. İşte şehir dışı gelen kişiler için konferans lokasyonu bulması daha kolay olur. İşte kalacak yer bulması daha kolay olur. İşte gidiş dönüşler daha kolay olur. Şehir içinde daha fazla insan yaşadığı için onlara daha kısa mesafede bulmak önemli. Tabii hep olmayabilir. Çünkü <clears throat> düzenleyen okulun kampüsü şehir içi ya da şehir merkezine yakın olmayabilir. O durumda okul harici bir lokasyon seçilebilir. Mesela bir konferans salonu ya da bir otel. Ama öyle bir opsiyon yoksa tabii konferansın servis ayarlaması da önemlidir.
Hı hı. Bu hani sen otel dediğin gibi özellikle Time'ın prosedürünü izleyen konferanslarda bu General Assembly için genelde hani ilk gün opening için bir de son gün o plenary session için şey büyük salonlar gerekebiliyor ve bunu genelde okulların hepsi sağlayamıyor. O yüzden otelleri seçiyorlar, değil mi?
Aynen öyle.
Peki MUN konferansı düzenlenirken kimlerden yardım alınabilir? Dışarıdan almanın yararları nelerdir? Bir de şu son zamanlarda mesela şey var, academic advisor diye hani dışarıdan birinin yardımını alma. Sen de sanırım o konuda bilgilisin.
Hı hı. <clears throat> Gerçek bir konferans düzenlerken, yani gerçi online de olabilir. Genel olarak sponsorlardan yardım alınabilir. Yani MUN'le ya da Birleşmiş Milletler'le alakası olmayan bir kurul bile olabilir. İşte konferansa sponsor olabilir. Bu sponsorlar konferansın kırtasiye malzemelerini, işte yemeğini bilmem <clears throat> o tarz şeylerini ayarlayabilir. Her kısmında yardım edebilirler. Dışarıdan yardım almanın tabii yararları belli. Konferans düzenlemesi daha kolay oluyor. Para açısından yardım edebilirler. Lokasyon içinde yardım edebilirler. Genel olarak sponsorlar MUN'un herhangi bir kısmında yardım edebilirler. Academic advisor'lar da yani genel olarak o tarz şeyleri yapmayabilir ama işte düzenleyen kişileri yönlendirebilir. Mesela diyelim yani şurada düzenleyebiliriz ya da şu kişilerle sponsor olabiliriz. Tabii online'da işte chair olarak kimleri alabilirsiniz. Onları yardım eder academic advisor'lar.
Anlıyorum. Peki sence gelenekselleşmiş bir MUN düzenlemenin incelikleri nelerdir? Ama daha önceden şunu sormak istiyorum. Sence gelenekselleşmiş bir MUN nedir?
Ve bunu düzenlemenin incelikleri nelerdir?
Benim için gelenekselleşmiş bir MUN, yani MUN'in yani bildiğimiz MUN gibi olması. İşte mesela sponsorlar, opening ceremony.
En saf hali.
Aynen. İşte opening ceremony'de gelip sponsorların konuşması olur ya da işte bir vakıftan ya da bir uluslararası ilişkilerle uğraşan birisinin gelip orada bir konuşma yapması olur. Bundan sonra bir geleneksel bir MUN'de benim gördüğüm kadarıyla gerçek konferanslarda bir konferans 3 tane lokasyonda oluyor. İşte ilk gün opening ceremony'de bir otelde ya da o tarz bir yerde yapılır. Ondan sonra ikinci, üçüncü gün okulda, kampüste falan yapılır. Ondan sonra son günde yani okulun konferans salonu varsa orada olur ya da dışarıdan bir tane konferans salonu düzenlerler. Ondan sonra geleneksel MUN'de tabii şart değil ama genel olarak bir social event oluyor ki delegeler eğlensin, öyle bir anı edinsinler diye. Ondan sonra geleneksel bir MUN'ın farklı kısmı da vardır. MUN düzenleyenler. İşte güçlü bir takım çok önemli onun için. İşte daha önce bahsettiğim gibi bolca deneyimli bir takım olması lazım. Tabii aralarında konferansın finansını, halk ilişkilerine konusunda birileri lazım. Ve tabii fotoğrafçılar, adminler de lazım. İşte genellikle onlar hep organizing team olarak sayılır. Genel olarak dediğim gibi aynı okullardan gelirler. İşte o adminler ya da işte konferans ve finansını halleden kişiler MUN'le alakası olmayabilir. Ama işte işini iyi bilenler olması şart tabii.
Kesinlikle çok önemli çünkü ben de yüz yüze gerçekleşen bir konferansta Secretary General olmuştum. Ve çok büyük bir sorumluluk. Ayrıca o finance team olsun, işte admin team olsun, bunlar o kadar önemli ki. Ve hani orada benim MUN tecrübem var deyip gelip bir şeyler yapmaya çalışan insanlardan ziyade gerçekten de o işi yapmak isteyen, finansla uğraşmak isteyen, gerçekten orada admini hakkıyla yapacak insanlar lazım. Ya da mesela işte chair seçmek de çok önemli. Çünkü şöyle bir algı vardır. Eğer chair'in kötüyse o konferans artık kötüdür. Hani özellikle delegelerde. O chair seçme olayı da kesinlikle çok önemli. Siz o konuda ne yapmıştınız mesela? Nasıl seçmiştiniz chair'leri?
Biz ilk chair'leri experience bazlı seçtik. Hani genel olarak experience chair'leri almamıştık. Ondan sonra genel olarak daha böyle tanıdık kişileri, böyle isimlerini etrafta duyduğumuz insanları seçmiştik. Onların işte ne yaptıklarını biliyoruz. O tarz şeyler. Ondan sonra da tabii motivation letter'larına baktık. Orada bir konferans ne kadar efor sarf etmek istedikleri çok belli oluyor. İşte uzunluğundan, o motivation letter'ın kalitesinden belli oluyor işte. Özellikle onu chair report yazarken görüyorsunuz, hani chair report yazınca yani hemen hemen motivation letter kadar yazılması lazım. Yani kelime kullanışları bilmem ne tarzında. O şekilde işte biz chairlerimizi seçmiştik. Tabii arada bazı işte prosedürler hatalar oluyor ama o gayet doğal bir şey. Ama o kesinlikle işte chair'in kötü olduğunu ya da öyle bir şey alakadar etmez. Herkese olur bunlar. Ama işte genel olarak seçtiğimiz chair'ler ve isimlerini tanıdığımız, daha önce başka kişilerden duyduğumuz kişiler oluyor.
Çok teşekkür ederim Kiyan, videomuza konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda hepinizle görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs>